Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T sesiyle ilgili metnimizi okuma çalışması yapalım. Ne, an, ne, na, ne, ne, an, ne, an, ten, ne, an, ne, ten, te, ne. Şimdi daha hızlı okuyalım. Ne, anne, nane, ne, anne, anten, ne, anne, tente, ne. Metni hızlı okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Hatta daha sonra videoyu durdurup metni defterinize yazın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.